Bunlar çekiyor, dur şerefsiz. Bunlar çekiyor şerefsiz ha. Eee, ne yapıyor?
Hayır. Amına koyayım. Samsung dijital fotoğraf makinesi. Samsung dijital fotoğraf makinesi iki yüz elli milyon ya. beş megapiksel, şey altı megapiksel. Süper aslında değil mi? He? Para, para olsa alacağım ha. Bim'de.
Dersin.
Bulamadım ben orayı.
Dağlar dersen yine yerim benim yanım değil.
Dolaba bak bakalım bir de. Dolaba, dolaba bak bir de.
Gücümden kaçıyorum.
Atölye yalnızlık çıktı. Bunu niye ses çıkarmadım?
Daha bir atıyor yanımıza ya.
Kendilerini döküyor tayyar. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? İstanbul geceleri, çıkar saçları, ne saçları, her şeyi unutturur İstanbul geceleri.
Hacı amcamız Nuri. Hacı amca. Hacı amca. Hacı amca. Hacı amca. Hangi nerede oynuyorlar?
<laughs>